M M A dünyasının gelmiş geçmiş en büyük isimlerinden Jon Bones Jones. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu Jones, profesyonel kariyerine Nisan iki bin sekizde başladı. U F C'ye girdiğinde sadece üç ayda altı sıfırlık bir seri yakalayarak tüm rakiplerini nakavt etti. U F C'deki üçüncü maçında Matt Hamill'a karşı kullandığı yasaklı dirsek darbesiyle diskalifiye edildi. Bu kariyerindeki tek ama tartışmalı mağlubiyet olarak kaldı. yirmi üç yaşında Mauricio Rua'yı yenerek U F C tarihinin en genç şampiyonu oldu. Hafif ağır siklette en çok ünvan savunması ve en uzun galibiyet serisi gibi rekorlarla Daniel Cormier ve Alexander Gustafsson gibi efsaneleri devirdi. Kariyeri disiplin sorunlarıyla gölgelense de her seferinde zirveye döndü. iki bin yirmide kemerini bıraktı. üç yıl sonra geri dönüp Ciryl Gane'i ilk roundda pes ettirerek ağır siklet şampiyonu oldu. Haziran iki bin yirmi beşte ise U F C Başkanı Dana White Jones'la telefon görüşmesi yaptığını ve artık emekli olduğunu söyledi. Kemer boşaldı, Tom Aspinall şampiyon ilan edildi. Ancak otoriteler için Jon Jones sadece bir şampiyon değil, M M A tarihinin en büyüğü olarak tarihe geçti.